Orada samimi olmaya çalışıyordu. Sarılıyordu artık. Biraz da olsa bir cinsel yaşanmışlık oluyordu. Ve ben ona neden bunu yapıyorsun eşini dediğimde ben eşimi aldatmıyorum dedi bana. Ben eşimi aldatmıyorum dedi. Tamam eşin ya da ben sorusunu sorduğumda her zaman o diyordu çünkü çocukları vardı arkasında. Ve eve gittiğinde
Peki sen neye dayanarak, sen neye dayanarak peki böyle bir şeyi sürdürdün? Ee,
böyle bir kanalınız olduğu için çok teşekkür ederim.
Sen
biz teşekkür
Çünkü
de
ederiz.
her şekilde yardımcı oluyorsunuz ve bu tür şeyi ben kimseye anlatamadım.
bize konuk olduğun için.
Sizin kanalınızda hemen hemen her videonuzu izledim. Daha sonradan kendime şunu söyledim. Benim de anlatmam lazım ve benim gibi hata yapanlar varsa şu an durdurmak lazım. Ve aradım.
Evet.
Evet. Güzel bir bakış açısı.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bunun için.
Bizim bu kanalı açmamızın sebebi tam olarak senin şu otuz saniye önce açıklamaya çalıştığın şeydi. Eskiden bir delikanlılık vardı, bir ağırlık vardı.
Yok.
İnsan sevgilisi olan biriyle bile konuşmasına dikkat ederdi. Artık devir öyle bir hale geldi ki insanlar özellikle evli olan insanlarla konuşuyorlar. İlginç.
Şöyle bir şey ama. O sırada o kişiyle yaşadığın duygu sırasında evli olduğunu hatırlamıyorsun. O kişiyi sadece...
Ya bunu her...
Alo.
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 İyi geceler.
Alo. Alo.
İyi geceler.
Ne oluyor?
Alo. Merhabalar, iyi geceler.
İyi geceler.
Sesim sana ulaşıyor mu?
Evet.
Benim de sesim sana ulaşıyor mu?
İkinizin de sesi geliyor.
İkimiz değiliz. Sadece ben konuştum.
<laughs>
<laughs> İyiyim.
Nasılsın?
Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Allah'a şükür.
Allah'a şükür. Neler yapıyorsun? Bize kendinden bahseder misin?
Adım Melisa. Balıkesir'den arıyorum. yirmi iki yaşındayım. Müziği severim falan.
Ne tür müzikler seversin?
<laughs> Arabesk pop.
Pop.
<laughs> Genel olarak ne yapıyorsun?
<laughs> Genel olarak ne yapıyorum? Okutuyorum şu an.
Ne okuyorsun?
Gıda mühendisliği.
Çok iyi.
Aa güzel. Vallahi iyi bölüm. Nasıl gidiyor peki dersler?
Evet. Dersler güzel, eğlenceli, keyifli.
Aylık ne kadar harcıyorsun?
Diyordur yine üç bin, dört bin.
yirmi üç bin mi? üç bin dört bin mi?
üç bin, dört bin sadece okul ihtiyaçları için.
Ha. Baban diyecektim Saba- Sabancı mı seni yirmi dört bin yirmi
Kişisel ayrı tabii.
Peki baban bir aylık e, ne kadar para atıyor sana yani ailen?
beş bin aylık?
Baban değil mi? Belki babası yok, sormadık.
Ailem altı bin falan atıyor bana. Ayrıyeten bursum falan da var.
Yeter.
Yeter baba.
<laughs> Yeter. Allah bereket versin.
Okuyasım geldi şu anda.
Peki biz şu an okula başlasak babam bize de aylık altı bin atar mı?
<laughs>
<laughs>
Bir yüksek lisans yapsak.
Göndermez, o bana özel sadece.
Seviyor musun?
Baban ne iş yapıyor?
Marketimiz var.
Süper mi, hiper mi?
Tarzı işte, ortak, orta bir şey, çok büyük bir şey değil.
O zaman olmaz. Hiper olması lazımdı.
Ya da süper olması lazımdı. Neyse.
Süper diyeyim o zaman.
Tamam. Senin için süperi kabul ettik.
Zengin misiniz yani siz?
Hayır ya, orta derece bir şeyiz.
Orta derece bir şey.
Evet.
Hepimiz, hepimiz orta derece bir şeyiz zaten.
Hem maddi durum olarak orta derece bir şeyiz.
İyi bakalım.
Yani tabii o altı binin hepsinin tamamını babam göndermiyor. Yani yardım eden birçok kişi var.
Çok iyi. Vallahi bütün aile seferber olmuş, seni okutmaya çalışıyor. Peki sen bunun hakkını veriyor musun?
Evet. Tabii kesinlikle.
Emin misin?
Fazlasıyla.
Hiç kötü dersin yok mu?
Şu an hiç kötü dersim yok.
Teşekkürler.
Görüyor musun Altuğ?
Çünkü <laughs> ya şöyle, lisede de ben gıda alanından okuduğum için önüm rahat yani.
İnsanlar ailelerinin...
Bölümü rahat okuyorum şu an. Diğer öğrencilere göre e, avantajlı okuyorum.
Yani sana şöyle söyleyeyim, biz Altuğ'ya ailesi olarak ne yaptıysak <laughs> Altuğ istediğimizi hiçbir
<laughs>
<chuckles>
zaman veremedi. Demek ki
Ama okul anlamında olmadı ya. Hayatım boyunca okudum bu arada. Ama gel bir sor ki nasıl okudum yani.
Hı hı.
yani bu çocuğa ailesi aynı sana yapılan gibi seferber olup ne kadar para yolladıysa bu çocuk nerede değişik işler var, nerede manitalar var, bütün parayı onlarla yedi.
Sen beni karalamaya bayılıyorsun. <laughs> Ama öyle bir şey yok ya. Okuyasım yoktu daha çok.
Çok eğlencelisiniz.
O senin güzel görüşün.
Ama şöyle bir şey var, insanın içinde okuma hissi olmazsa olmuyor. Ben sabahlara kadar ders çalıştığım günleri biliyorum.
Ya oluyor işte, her insanın hayatında etkilediği bazı şeyler vardır.
Altuğ'u da kızlar çok etkili.
<laughs> Evet, beni de kızlar çok etkilemişti.
<chuckles>
Kızlar sayesinde işte üniversite mezunu falan oldum.
Neyse öyle veya böyle bir şekilde bugünlere geldin Altuğ. Önemli olan şu an burada olman.
Evet.
Evet, teşekkürler Muğla Belediyesi'ne bu arada.
Sen de katıldığın için teşekkür ederiz. Ayrıca bize videoların altında nasıl katılacaklarını soruyor izleyen
Ben teşekkür ederim sizden.
Evet, şuraya bırakalım hemen.
kişiler.
Bu arada bir öpücük yollayalım.
Rol çalıyorsun ama bak ben konuya girdim, sen rol çalıyorsun.
Herkese selamlar.
Ben şimdi insanlarla bir etkileşime girer girmez senin anında girmen benden rol çalmak istediğin anlamına geliyor psikolojik olarak.
Tamam, evet. Evet, evet çaldım. Hayatını çaldım senin elinden.
Hayatımı çaldın. Bak şimdi söylüyorum. Aşağıda bıraktığımız Instagram adreslerinden bizi ve hikayenizi anlatmak istiyorsanız Brothers Resmi iki i ile şu an çıkan, <laughs> şu an çıkan Instagram adresine hikayelerinizi yazın.
Bütün sırrı bozdun şu anda ama. Bütün sırrı bozdun.
Bu ara çok seri ve hızlı hikaye alıyoruz.
Siktir. Gerçekten yazdılar bu hikayelerini.
Bir dakika yazdılar, şu an yazıyorlar.
Bütün herkes seferber oldu şu anda <laughs> hikayelerini.
<laughs> Ülke bizim peşimizde. Şu an çok e, acil hikaye ihtiyaç...
Şu an felaket bir durumda.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Oğlum bir dur bir toplayacağım ya.
Neyi toplayacaksın abi?
Sanki böyle çok hikaye ihtiyacımız var gibi oldu.
Hikaye yazacak işte insanlar, bu kadar.
Hayır öyle bir şey yok.
Nasıl hikaye? Tabii ki hikaye ihtiyacımız var ya.
Ama çok acil ihtiyacımız var gibi.
Çok acil, kan gibi. A R H pozitif.
Evet, çok acil hikaye ihtiyacımız var. Hikayelerinizi bekliyoruz.
Senin adın neydi? Ben unuttum. Ceviz yemedim de bugün.
Melisa.
Melisacığım, sen bugün bize ne anlatacaksın?
Ben size şunu anlatacağım. Üç yıl önce başımdan geçen bir öğretmenle aramdaki samimiyeti anlatacağım.
Tamam, olur. <laughs> Anlatabilirsin.
Biz bunu dinleriz. Peki hikayenin sonunda bunu dinleyenler bu hikayeden de şöyle bir ders aldım diyecekler mi?
Demeliler. Yani bir öğretmenin onlara yaklaşımında tepki göstermeliler bence ya da o kişiden uzaklaşmalılar.
Hazırsak hikayene başlayalım.
Başlayalım. Üç yıl önce başımdan geçen bir şeydi bu sınav sürecine hazırlanırken üniversitenin. Bir öğretmenle tanıştım, başka bir öğretmenin vesilesiyle tabii. Daha sonradan o hocayla fazlasıyla normal bir öğretmen öğrenci ilişkisinden daha fazlasını yaşamaya başladık. Abartılı bir şekilde ilerlemeye başladı ve, eee, bana duygularının olduğunu açıkladı kendisi. Ben ona duygularımın olduğunu söylediğimde kesinlikle sakın bana aşık olma dedi ve ben onu neden diye sorduğumda tabii kendisi hayır istemiyorum bunu dedi bana. Tabii kendisi evli ve iki tane çocuğa sahip birisi. Ben bunun olmasını istemiyordum zaten. Aramızdaki samimiyet git gittikçe ilerledi ve ben sınav sürecinde sınavdan çok onu düşünmeye başladım. Bu süreçte kendisinden kopamıyordum da. Çünkü hem sınav sürecimde bana yardımcı oluyordu hem duygusal anlamda yardımcı oluyordu. Ve bana geçmişte yaşadığı birçok kızla olan davranışlarını anlattı, yaşadığı ilişkileri anlattı, fantezilerini anlattı. Ama ben ona eşiyle ilgili bir şeyler Sorduğumda her halükarda bana şunu söyledi. Onunla ilgili konuşmak istemiyorum dedi.
Bu senin okul öğretmenin değil değil mi?
Yani bunun
Yani bu özel ders aldığın öğretmenin.
Okul öğretmenim değil, farklı bir okulun öğretmeni ama hiçbir insan aslında böyle yaklaşan birisi değil. Çok neşeli, çok eğlenceli birisi. Yani bir arkadaş gibi aslında.
Kaç yaşında bu arada o?
otuz üç yaşındaydı.
Sen o zaman kaç yaşındasın?
Ben o zaman on dokuz yaşındaydım.
Peki bu adama karşı herhangi bir şey hissediyor muydun? Yani neden bu adamı bırakmak yerine devam ettirdin bu olayı?
Bunu hissettim. Yani bunun olduğunu fark ettiğimde geç olmamıştı aslında. Yani yolun yarısında falandı ama bir şekilde kopamıyordum. Çünkü onun benden uzaklaşması benim o derse odaklanmamama sebep oluyordu. Ondan uzaklaştığımda geleceğimden de uzaklaşmış oluyordum bir nebze. Bu yüzden de kopamıyordum ondan.
Geçerli bir cevap değil.
Yani bence de tatmin edici bir cevap olmadı. İstersen bir cevap hakkı daha verelim sana.
<laughs> Aynen.
Ya şöyle bir şey, aşırı bağlamıştı. Onun ilgisi normal erkek arkadaşımın ilgisinden çok daha fazlaydı. Nasıl olduğumu soruyordu, her an ne yaptığımı soruyordu, arıyordu. Ama erkek arkadaşım bile o kadar samimi olmuyordu benimle. Ve benim erkek arkadaşım olduğunda bana tepki gösteriyordu. Hani neden var ya da neden yaptın erkek arkadaşı? Sanki erkek arkadaşından ayrılmalısın. Bunları sorduğumda da hani neden ayrılmalıyım ya da neden uzaklaşmalıyım dediğimde dersten çıkıp gidiyordu o an. O an evi terk edip gidiyordu yani. Hiçbir şekilde bir samimiyet kurmuyordu ve ben dersi yapmıyorum diyordu. Ailem sorduğunda da aileme şunu söylüyordu. Ya ödevini eksik yaptı diyordu. Ya dediklerimi yapmıyor diyordu. Bu tür şeyler söylediği için de bir şekilde kopamıyordum. Ve bağlamıştı. Gerçekten gereksiz bir şekilde bağlamıştı beni kendine.
Sonrasında ne oldu?
Daha sonrasında zaman ilerledikçe biz çok fazla vakit geçirmeye başladık. Normalde haftada derse bir kere gelirken derse iki defa gelmeye başladı ve daha samimi olmaya başladı. Hatta bazen derslerimizde benim ailem evde olmuyordu ve onu ona çok güvendikleri için biz yalnız kalabiliyorduk evin içerisinde. Atıyorum ben mutfaktan ona ikramlık bir şeyler götürdüğümde benim arkamdan gelebiliyordu mutfağa. O derece ilerlemişti. Orada samimi olmaya çalışıyordu. Sarılıyordu artık. Biraz da olsa bir cinsel yaşanmışlık oluyordu. Ve ben ona neden bunu yapıyorsun eşine dediğimde ben eşimi aldatmıyorum dedi bana. Ben eşimi aldatmıyorum dedi. Tamam eşin ya da ben sorusunu sorduğumda her zaman o diyordu çünkü çocukları vardı arkasında. Ve eve gittiğinde
Peki sen neye dayanarak, sen neye dayanarak peki böyle bir şeyi sürdürdün?
bunu ben de fark edemedim. Yani sonradan fark ettiğimde bu bana zarar vermiyordu. Yani evet zamanımı çalıyordu benim. Sürekli onu düşünmeme sebep oluyordu hatta. Bazen duygusal anlar yaşamama bile sebep oluyordu. Yaptığım şeyin yanlış olduğunun farkındaydım ve sürekli yanlış olmasına rağmen bunu devam ettiriyordum. Bunu bilinçsiz bir şekilde devam ettiriyordum. O yüzden de galiba bu şekilde ilerledi. O ilerledikçe ilerledi. Samimiyeti Arttıkça arttı. Yani normal bir öğretmen öğrenci ilişkisinden çok daha fazla olmaya başladı.
Sen on dokuz yirmi yaşında bir kızsın o dönemde. Yani on dokuz yirmi yaşında bir kızın e, artık kandırılacak pek bir tarafı kalmamış.
Hı hı.
Yani en azından kendi kararlarını, kendi fikirlerini oluşturmuş olman lazımdı ki bu adam evli olmasına rağmen bu adamla zaman geçirmen, bunu öğretmen olarak seçmen, hala bunu bitirmemen ve sınava dayatman ne kadar mantıklı, ne kadar...
Ya biraz şey bu sınav falan bahane.
E...
Sen tutulmuşsun ama tabii ki tutulman doğru mu yanlış mı? Orası.
Ya bunu nasıl idrak edemedin? Yani hiçbir arkadaşına bunu anlatmadın mı? Kimse mi sana akıl vermedi? Ailen bu duruma nasıl göz yumdu? Bu adama nasıl güvendi? Bu videoyu almamızın sebebi Instagram'da Altuğ ile beraber hikayeyi okuduğumuzda aslında e, senin yaşadığın olay değil, bundan sonra bunu yaşayacak olan kişilerin, çünkü bizim e, izleyicimiz genelde ailelerde çok fazla var. Yani yaşı büyük olan insanlar çok fazla bizi izliyor. En azından böyle bir olay yaşamadan e, bunu dersini almalarını istememizdi. Ortak karar verdik senin hikayeni seçerken.
Hı hı.
Ya sen anlatıyorsun anlatıyorsun ama biz şimdi videonun yarısında bunu söyleyelim. Senin yaşında olan insanlar da vardır. Ama genel olarak aileler olduğu için ailelerin dikkatle dinlemesini istiyorum ben.
Hı hı.
Özellikle yani çünkü bu tarz insanlar çok var. Zaten genelde normal artık şey bulamıyoruz. Normal hikaye bulamıyoruz Instagram sayfamızda. Ben bunu anlam veremedim ya. Bilmiyorum yani. Buradan çok önemli bir ders çıkacak.
Şöyle de bir şey var tabii.
Buradan çok önemli bir ders çıkar, çıkarılması lazım yani.
Şöyle de bir şey var bunun içinde. Benim ondan önceki ilişkim de yaşı büyük birisiydi. Yani o da otuz küsürlü birisiydi ama o şöyleydi, o bekardı. Ailemin tanıştığı aile bireylerimden birisiydi o. Ve daha sonradan ailem tamamen öğrendiğinde onu, onunla olmayacağını söylediler bana. Ve ben o kişiden o şekilde ayrıldım. Ve tabii bunda hocanın katkısı da var. Çünkü ben o süreçte zaten hocayla da görüşüyordum. Ve karşı tarafa ihanet ettiğimi fark ettiğimde ben karşı tarafa ailemi bahane ederek ayrıldım.
Bir soru sorabilir miyim sana? Neden büyük insanlar? Neden yaşıtların değil?
Neden büyük insanlar? Yaşıtım insanların biraz daha çocuksu olduğunu düşündüm. Yani o süreçte öyle düşündüm. O yüzden hep öyle yaklaştım. İnsanlardan uzak olmaya çalıştım. Yaptığım şeyin doğru olmadığını fazlasıyla biliyorum ve yanlış, yapılmaması da gereken bir şey zaten. Evli olması, çocuklu olması ve yaşının büyük olması fazlasıyla yanlış bir şey. Hata.
Peki sonrasında ne oldu?
O yüzden bunu şöyle kurtuldum.
Sen nasıl kurtuldun bu adamdan sonrasında?
Sınav süreci bitti ve sınav sürecinden sonra bana buluşalım dediğinde ben ona sadece kitaplarımı, yani bende fazla olan kitapları vermek için bir araya geldim. Ve zaten ne eve çağırdım onu kitapları alması için. Çünkü o gün kitapları almak için ben eve çağırmış olsaydım evde kimse yoktu. Yine aynı şekilde samimi davranacaktı ve beni kendisine bağlamaya çalışacaktı her halükarda. Ama ben bunun olmaması için evde birilerinin olduğunu söyledim ve kitapları kendim aşağıya indirip ona verdim. Ve ben okuduğum şehre gitmek için, yani İzmir'de okuyorum. İzmir'de okuduğumu söylemek için kendisine konuştuğumuzda şunu söyledi. Benim üniversiteyi tercih ettiğim şeye bile karışıyordu. Olduğum memlekette, yani Balıkesir'de olmamı istiyordu. Ailem, aileme bunu ikna etmeye çalışıyordu. İşte Balıkesir'deki daha iyi falan bile demeye çalışıyordu benimle samimiyet kurmak. Ama ben bunun için uzaklaştım ondan ve daha sonradan o da zaten memleketine gitti. Soğuma girdi araya. Ben o süre zarfında hiçbir şekilde onunla iletişime geçmedim. O beni aradığında ben onu yönlendirmeye almıştım. Her hâlükârda bir yönlendirme oluyordu. Sosyal medyamdan onu takip etmeyi bıraktım, takipçilerden çıkarttım. Ondan bir şekilde hâlükârda uzaklaşmak için uğraştım ve galiba o da daha sonradan bunu anladı ve benden gerçekten geri plana çıktı ve zaman geçti, yıllar geçti. Bir ay önce bana şöyle bir mesaj attı. Bana bir kahve sözün vardı ve memlekete döndüğünde kahve sözünü tutmanı istiyorum dedi. Eminim tutacaksındır dedi. Ben onun mesajına görüldü attım ve hiçbir şekilde tepki göstermedim. Çünkü ben bunu devam ettiremem artık. Çünkü geçmişte oldu ve yaptığım şeyden pişmanım.
Şöyle bir şey var. Sen yaptığın şeyden pişmansın ve bunu şu an dile getirmiş olman çok güzel. Ee, böyle bir şey anlatmış olman da çok güzel ama biraz da bu insanları anlamak lazım. Anlatabiliyor muyum? Bahsettiğin bu hoca kılıklı demek var ya. Biraz da bunu analiz etmek lazım.
Hı hı.
Ona göre bir yol çizmek lazım. Yani şimdi şöyle bir şey düşünelim. Bir insan kendine on yaş on bir yaş küçük bir insanla sevgili olur mu? Olabilir. Ama aradaki aradaki makasta şöyle bir şey var.
Kişilik meselesi.
otuz yaşla kırk yaş arası gibi bir makas değil. Anlatabiliyor muyum? Yani otuzda bence yirmi çok kritik bir yaş. Çünkü yirmi yaşındaki bir insan da genç olmaya aday gibi bir şey. Yani bence hayat yirmi bir yirmi ikiden sonra biraz daha böyle onunla gitmeye, oturmaya başlıyor.
Oturuyor.
Evet. Yani otuz Evet yani otuz yaşındaki bir insan bunları akıl edip bu yollardan geçmiş bir insan olduğu için biraz daha böyle bence sübyancı konumunda.
Anlaşılmaya başlıyor.
Ya o yüzden bu insanları da çok fazla şey yapmamak lazım.
Bir de bizim de çevremizde var birkaç kişi böyle mesleğini kötüye kullanan genelde karaktersiz insanlar. Kendi karakterleriyle bir şeyi başaramayıp meslekleriyle ön plana gelmiş ve o meslekler sayesinde de insanlarla iletişim kurup o insanlara bir şeyleri dayatarak da olsa ya da korkutarak da olsa yapmaya, yaptırmaya çalışıyorlar kendi isteklerini. Kendilerini tatmin ediyorlar, ettiriyorlar. Yaşları ne olursa olsun belki de kendinden yirmi yaş küçük insana bile dokunma şeyi buluyor kendisinde. Düşmemek gerekiyor çünkü gerçekten bir şeyi bilmek için illa yaşamaya gerek yok. Yaşamadan da bazı şeyleri bilebilirsin, bazı şeyleri öğrenebilirsin. Mesela sen şu an tam o dersi alırken o anda onu kesip bu adamın yerine konulabilecek binlerce öğretmen bulabilirdin. Ama sana yaşadığın tecrübe olmuş. İnşallah size veya sizin yetiştirdiğiniz insanlara bu tarz şeyler yaşamadan yaşamadan empoze edilmiş olur.
Yapalım.
Bu ve bu tarz videolarla veya atıyorum ailenizin öğretmesiyle. Kimsenin bu videoyu izlemesine de gerek yok böyle bir şeyi öğrenmesi için. Yani bazen bir kitap okursun veya bir dizi izlersin veya bir filmde görürsün. Ama illaki kötüyü iyi ile ayırt edecek bir şey ya ailenden duyarsın ya dışarıdan bir şekilde veya kendi kafanın içinden. Bu zaten sana küçüklükten verilmiştir. İnan böyle bir şey yaşamana üzüldüm.
Ne? Evet.
Ama kurtulmuş olmana ve o adamın attığı mesaja geri dönmemiş olmana sevindim. Keşke ailen senin yerine bu olayı fark edebilseydi veya seni o adamla beraber bırakacak kadar o adama güvenmemiş olsaydı. Ben yine diyorum kimseye güvenmeyin. Çünkü kimse size gösterdiği yüzle aynı şekilde çevrenize yaklaşmıyor.
Bu süre zarfında
Buyurun bakalım.
Bu süre zarfında şöyleydi zaten. Annem ve babam ayrıydı benim. Annem ve babam ayrı olduğu için, evde de erkek olmadığı için zaten evde olsa olsa sadece ablam olabiliyordu. Annem de çalışıyordu. E, ablam da bazen evde olabiliyordu. Daha sonradan çünkü onun düğün hazırlıkları olmuştu. O yüzden pek o da evde olamıyordu o ders saatlerinde. Ya da şehir dışına çıkmak zorunda kalıyordu. Bu sebepten dolayı sürekli bir yalnız kalma durumu vardı. Sürekli bir samimiyetin artma durumu vardı. Ve bu ilerledikçe her şey sarpa sardı zaten.
Ya buna tam anlamıyla da istismar denmez.
Değil zaten.
İşte buna istismar denmez ama kendini kullandırma denir. Sen kendini kendi duyguların doğrultusunda evli bir adama bir miktar kullandırmış olsan da sonunda bunun hata olduğunu anlamışsın. Evde birinin olup olmaması hiçbir şey değiştirmiyor.
Evet.
Yani senin yaptığını yapmayacak bir sürü insan ve yaptığının çok daha beterini yapacak bir sürü insan var. En azından kurtulmuş olman benim için en büyük mutluluk yani şu an. O adamla hala mesajlaşıyor da olabilirdin.
Ben kurtuldum sadece benden sonraki benim yaşıtlarımın da aynı duyguyu, yani duygularına yenilip de aynı şeyi yaşamalarını istemiyorum. Bence herkese mantıklarıyla hareket etmeliler. Bundan sonra çünkü ben o şekilde davranıyorum ve mantıklarıyla hareket ettiklerinde gerçekten doğru yolu buluyorlar.
Yani kalple zaten hareket etmek birazcık saçmalık. Çünkü kalp her zaman yanılır. Her zaman doğruyu söylemez yani. Bir anda bakarsın seviyorsun, bir bakıyorsun sevmiyorsun. Bir tuhaf böyle öyle der böyle der. Yani o duruma göre değişir. Mesela gece yatarsın sevmiyorsun, sabah kalkarsın eksikliğini hissedersin. Biraz ama mantıksal olarak baktığın zaman yani bu adamın böyle bir tercihi ne kadar yanlış olduğunu, otuz yaşındaki bir insanın aslında on dokuz yirmi yaşındaki bir kızla ne işinin olabileceği yani. Bunları kendine düşündüğün zaman, kendine sorduğun zaman zaten bütün mevzuyu çözmüş oluyorsun.
Yani yine bak empati yapalım. Yine empati yapalım. Geçen videoda da yaptık. Her videoda zaten bir şekilde birinin yerine kendimizi koymaya çalışıyoruz. Bir tane kadın öğretmen, diyorum yirmi yedi yaşındasın, otuz yedi yaşında geliyor bu eve de sana bir ders veriyor. Koçluk yapıyor sana. Ama evli. Yani sen şimdi bu kadın sana ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın, bu kadın evli olduğunu bile bile bu kadına yönelir misin?
Yönelme.
İşte ya ben bunu anlamıyorum, anladın mı? Ya bizde var ya genel olarak bir var. Ya erkekle kadın arasındaki ilişki tabii bir tık daha değişik. Ama yani evli insanlardan ne istiyorsunuz
Hı hı.
Şimdi şöyle düşün, milyon tane insan var bu hayatta.
anlamıyorum. <laughs> Evli insanları kendi haline bırakın yani.
Sevgili olabileceğin, takılabileceğin, her şeyi yapabileceğin milyon tane insan var, anladın mı? Böyle bir tercih arasında evli bir insanın neden böyle bir şeye sokayım ki kendimi yani?
Eskiden eskiden şey vardı.
Hiç gerek yok yani buna.
Eskiden bir delikanlılık vardı, bir ağırlık vardı.
Yok.
İnsan sevgilisi olan biriyle bile konuşmasına dikkat ederdi. Artık devir öyle bir hale geldi ki insanlar özellikle evli olan insanlarla konuşuyorlar. İlginç.
Şöyle bir şey ama, o sırada o kişiyle yaşadığın duygu sırasında evli olduğunu hatırlamıyorsun. O kişiyi sadece tek olarak hayal ediyorsun.
Ya bunu herkes aynı şeyi söylüyor da
Gerçekten. O yüzden belki de yaşadık.
ama hayallerle hayallerle dünya dönmüyor.
Yaşadım, başkaları yaşadı.
Ortada bir gerçekler var. O yüzden Sonuç olarak
Evli yani.
Evet.
evli. Bunu sen aklına getirmek istemezsen getirmezsin. Ama sen bunu aklına getirmek istemediğin için aklına getirmemiş oluyorsun.
Mesela akşam arayacaksın, arayabiliyor musun?
Arayamıyorsun.
Arayamazsın çünkü karısının yanında.
E, bitti yani.
E, akşam arayamadığım bir insanı sabah ne yapayım yanımda? Ben akşam atıyorum canım sıkıldı, ağlayacağım, telefonumu alacağım, saatlerce sevgilimi arayacağım, ağlayacağım. Ağlayabiliyor muyum? Hayır, o başka birinin yanında. İlk önce onun başka birinin yanında olduğunu şurana yedirebiliyor musun? Eğer zaten burana yediriyorsan buranda da büyük bir sorun vardır. Seni yadırgamak için söylemedik hiçbirini. Sadece aklını başına al.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Aklını başına alsın herkes diye.
Bize söylemek istediğin bir şey var mı? Ya da izleyenlere söylemek istediğin?
Onlardan istediğim tek bir şey var. Karşılarındaki insanları kendileri gibi görmesinler başta. Duygularıyla bile hareket ettiklerinde aynı duyguyu hissettiklerini hiçbir zaman düşünmesinler. Daha sonradan onun ikinci planını her zaman düşünsünler. Yani ileriyi düşünsünler. Şu anda bu zamanı nasıl geçiririm diye düşünmesinler. Çünkü ben şu anda bu zamanı nasıl geçiririm diye düşünerek hareket ettiğim için yanlış bir yola girdim. Tek istediğim bu, sadece öğretmen olmaz. Bunu normal bir hayatımızda da yaşayabiliriz. Yani normal bir evli insanla da konuşmuş olup da şu an aramış olabilirdim sizi ben. Bu konuları anlatmış olabilirdim.
Evet var. Geçen videoda gördük.
Ama evet, e, ama şöyle bir durum var. Bazen yanlışın yanlış olduğunu fark edemiyorsun. Fark ettiğin de oluyor. Fark etmediğini zannediyorsun. Aslında burada kendini kandırıyorsun. Aslında kendini kandırmasın işte. Hiçbir zaman kendini kandırmasın. Gerçeklerle yüzleşsin her zaman. Ve evet dediğiniz gibi hani birisini aradığında eğer ulaşamayacaksa o kişiye, o kişiyi her za-, her zaman kafasından silsin. Kalbinden de silsin, kafasından da silsin. Çünkü gerçekten bir duygu boşluğunu düşündüğünde o kişiyi aramak istiyorsun. O kişinin sesini duymak, onun yazdığı sözleri bilmek istiyorsun ama dolduramıyor. Ya da arayamıyorsun. Ya telefonunu eşi açarsa, ya telefonunu çocuğu açarsa, ya da attığın mesajı ya o görür.
Şimdi kolundan tutup senin ne konuştun kız diye vuracağım. <laughs> Sus kız. Ne anlattın dur.
Falan filan işte biraz fikir verdim.
Tamam. Senden senden ve izleyicilerden tek bir ricam var. Lütfen hayatınıza soktuğunuz insanlara ve sokacağınız insanlara dikkat edin.
Dikkatli seç.
Hayatınıza değil kendinize sokmuş olmayın. Aradığın için teşekkürler.
Hı hı.
Seni öpüyoruz.
Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Böyle bir kanalınız olduğu için çok teşekkür ederim.
Sen
biz teşekkür
Çünkü
de
ederiz.
her şekilde yardımcı oluyorsunuz ve bu tür şeyi ben kimseye anlatamadım.
bize konuk olduğun için.
Sizin kanalınızda hemen hemen her videonuzu izledim. Daha sonradan kendime şunu söyledim. Benim de anlatmam lazım ve benim gibi hata yapanlar varsa şu an durdurmak lazım. Ve aradım.
Evet.
Evet, güzel bir bakış açısı.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bunun için.
Bizim bu kanalı açmamızın sebebi tam olarak senin şu otuz saniye önce açıklamaya çalıştığın şeydi.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Hoşça kal.
Sizler de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.